Kurabiye Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Creative oynuyoruz. Yanımda Enes var. Merhaba Enes.
Hello.
Ee, bugün sizlerle konumuz e, şehir yapacağız arkadaşlar.
Şehir.
Evet, yanlış duymadınız. Şehir.
Al işte.
Ee, başlayalım Enes. Ee,
Cami bende acı.
tamam, ben şey yapacağım. Böyle e, iş merkezi gibi bir yer yap, bir şey yapacağım.
Şu köşeye e, önce evleri yap Emirhan.
Tamam, ben oraya evleri yapayım.
Şu köşeye bak. Bu köşeyi boylu boyunca ben de şuraya
Bak, şu köşeyi çaprazlama şöyle yapayım işte. Ee, şuradan nereden başlasın? Şuradan başlasın işte.
o köşeyi böyle şey mi yapıyor? Şehir mi?
Ne?
O köşeyi full site mi yapıyor?
Evet.
Ben de şuraya camiyi ufaktan ufaktan başlayayım.
Arkadaşlar nereden kopya çekiyorsunuz derseniz çekmiyoruz.
Hiçbir yerde. Her şey
Ee, ben e, e, yani altında böyle iş yerleri olacak. Üstünde de ev olacak.
ben evden, ben evden kopya çekiyorum.
Ne?
Ben evden kopya çekiyorum.
Kimde?
Evden.
He. <laughs>
Sınavda da kopya çekiyorum, bunu biliyor muydun?
Ay, cam hangi rengi kullansam ya? Buna ne nasıl gider? Siyah kullanayım bak, siyah güzel olur.
Önce kuvars bloğunu alalım. Ondan sonra mınca şundan alalım. Merdiven.
World Edit yok.
Orası kötü işte. Önce şadırvanla giriyoruz işte.
Bekle, arkadaşlar hemen geliyorum. Ee, bekleyin bir. Arkadaşlar a, a, az önce müzik sesi gelmiş olabilir. Ee, yanlışlıkla müziği açık unutmuşum. Geldiyse de özür dilerim.
Çok özür dileriz.
Kanalımızın amaç, kanalımızın amaçları ilk e, şey sör, e, elli aboneye ulaşıp bir tane server açıp e, e, V I P alan olursa server'ı uzatacağız.
Evet, V I P'lik de çok ucuz. beş, on, elli lira falan.
Ya server'ı açsak işte birazcık bağış yaparsanız seviniriz. Bağış yapın, server açalım, e, V I P alın, bizimle birlikte oynayın. Bu kadar.
Evet. Sonra
E, server alımları olacaktır. Builder, builder alımları. A, mesela arsalarda e, çok güzel arsa yapanlara hem V I P'lik verilecek ya da direkt şey verilir.
ama biz bir günlük adminlik verilecek, bir günlük.
E, e, yanıma Selman geldi Enes. Selman da videoyu alayım mı?
Sen bilirsin.
E, tamam. E, merhaba Se- Selman. Merhaba. E, ses gelmiştir umarım. Az geldiyse de özür dileriz.
O kadar.
Evet arkadaşlar, e, şimdi
Ee, şimdi Selman e, kabul etti mi? Enes arsa ekler misin?
Nasıl?
şehir mi yapıyoruz?
P A D D Aykut kırk beş Selman'ın adı.
Abi şehir mi yapıyoruz?
Evet.
Şu an bana soru geldi. Bir tane soru sorayım mı? Abi kanalınızı ne amaçla açtınız? Sosyal başka hiç
Kanalımızı oyuna başlaştık.
Ee, ne amaçla açtık? Ee, sizlere sizlere eğlendirmek için.
Bize
Ee, sizleri eğlendirmek.
bir blok oyunu olamasak da
Yani siz, amaç sizleri eğlendirmek, bu kadar yani.
bağışlarınızı bekliyoruz.
Arkadaşlar altı ben zaten açıklama bölümüne koyacağım. Ee, Neto'dan bağış yaparsanız server açacağız.
İlk bağış yapana ben premium vereceğim.
Bak ilk bağış yapana bakacağım ben. Bende gözüküyor bağış yapanların listesi.
Premium veriyoruz.
Bağış yapana e, ilk bağış yapana V I P'lik vereceğiz.
Evet. Sınırsız.
E, şey V I P çeşitlerimiz. Normal V I P, e, Mega V I P, Ultra V I P, Kurabiye V I P. Kurabiye V I P admin yarısı gibi bir şey arkadaşlar.
Admin de yap admin de satıyoruz. Adminlik de var.
Adminlik e, bayağı e, yüz lira mı? Kaç para yapar? He?
Yavaş gel. yüz liraya adminlik kim alır abi?
Alan ol, parası olan alır. <laughs>
Lütfen yüz lira yapmayız da.
Ya o kadar fazla yapmasın yani, şaka yapıyoruz da.
yüz lira kim alır? Ben o zaman almam lan. Ya yüz lira neden olsun? Çok saçma. Ne kadar olur? Olsa olsa elli liraya geçmez hiçbir V I P'lik.
Sema e, iki uzat uzatma o kadar, uzatma uzatma.
Ne?
Uzatma ya. Hayır hayır, burası ev olacak.
Burası ne olacak?
Böyle olmayacak. Ha, öyle ev değil. Altı iş merkezi gibi bir yer olacak.
Ben ne yapıyorum ya?
Abi var bakkalda yapalım yani.
Enes'in yaptığına bakıyorum. Sen şurayı sadece sadece bu bölümü kır ve iki blok yükselt.
Abi şadırvan yapımı eski şadırvan nasıldı lan benim?
Selman sesini yükseltirsen sevinirim birazcık daha.
Tamam, daha iyi oldu mu?
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Enes ne yapıyorsun adaş?
Ay.
Evet, yardım et de kıralım şunu.
Küçük yapmışım lan baya.
İşte en küçük olmuş.
Orası ne ki?
E, cami yapıyor Enes.
Oha.
Ultra
Baya küçük yapmışsın ama.
Adaş büyüteceğim işte. Kır sen oraları. Adam gibi bir şey ayarlayalım şurayı.
Oğlum birazcık da geriden yap lan. O zaten dolduramayız burayı bak. Söyleyeyim ben, geriden yap. Birazcık arkada falan boşluk kalsın.
Şu şurası iyi mi?
Oğlum bak gel şuraya. Bak şuradan falan yap. Bak şuradan. Zaten arsa bayağı büyük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı büyük bir arsa var.
Çok sat, çok para satın aldık biz buraya.
bir, iki. Sizlerin için Ee, böyle. Tamam. Ee, buraya ne normal kuvars doldurayım. Şöyle iş merkezi gibi bir yer olacak. Şey yapacağım buralara. Ee, kolonlar koyacağım. İş merkezi, tatlıcı falan her şey olacak burada.
Tatlıcı. <laughs> Salak.
Tatlıcı.
O da ayrı bir mesele. O tatlıcının da bir hikayesi var.
Ya araba park yeri falan olacak. Yani bildiğiniz market gibi ama üstü ev olacak. Üstünde çok güzel fikirlerim var üstüyle ilgili.
Altı market üstü ev. Hülo.
Yüksek olacak bayağı. Ee, şöyle. Ya videolar sıkıcı olabilir Enes bu videolar. Kaç dakika oldu acaba?
Ben bilmiyorum, sen bilirsin.
Kaç dakika oldu?
Rahat sekiz dakika vardır fazla dışarı.
beş dakika oldu desek. Ee, sanırım Enes bir şey söyleyeceğim sana. Bandicam'in videolarını birleştirince YouTube'a koyulmuyor galiba. Ben koyamadım.
Birleştirme abi. Ayrı ayrı çek.
Öyle yapacağım. Birleştirince koyulmuyor sanırım. Ya, ya koyulmuyor ya da bende bir sorun var. Arkadaşlar YouTube'da bir sorun var galiba. Şey YouTube e, yorumlar gözükmüyor. Değil mi Enes?
Bende de gözükmüyor. Ben de hiçbir kimsenin yorumunu
Ee, eğer bir fikriniz varsa şey yardımcı olursanız seviniriz yani. Bize Skype'tan ilet, iletişime geçebilirsiniz.
Yorum
Ben Skype'ımı veririm. Enes'inkini de veririm.
verme, ben istemiyorum. Vermeyeceğim ya. Benim değil mi vermeyeceğim.
Ne?
Benim değil mi vermeyeceğim.
Ya.
O kızın asıl amacı başkaymış kanka. Biliyor musun o kızın asıl amacını?
<laughs>
Boş ayrıldığı sevgilisine intikam almak için yapmış.
Ya video bitince hemen bakarım ben. Bitirsem videoyu. Dur bakayım saat kaç? Ee, üç dakika sonra bitiririm.
Dur ya, saçma oldu. Bunu da bırak. Şunların hepsini bir bırakayım da. Ya bir sene
Nasıl gidiyor Enes?
iyi diyelim, iyi olsun be kanka. Ben şimdi ne alacaktım? Cam alacaktım. Ama ne renk cam kullanam? Ne renk, ne renk, ne renk, ne renk?
Ee, cami için beyaz kullan.
Beyaz.
Beyaz. Ama böyle normal şey cam değil.
Beyaz.
Beyaz renkli.
Aha, be beyaz böyle kullanacağım. Cam aldım. O başka.
Aslında şunu kullanabilir misin? Ee, nerede o? Kahverengiyi.
Olur.
Biraz koyu olsa daha iyi olur bence. Ee, şuraları doldur.
Boy alacağım. Ulan başka ne alacaktım? Unuttum.
Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Al.
Buradan üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya bir blok daha genişleteceğim.
Bu, bu nasıl şadırvan oldu ya? Emin ol. Üf.